İslam alemi yasta. Hac'ta şeytan taşlama sırasında çıkan izdihamda tarihin ikinci büyük faciası meydana geldi. İki seyahat acentesinden on sekiz Türk hacıdan haber yok. Müslümanların yüreği yanıyor. Suudi Arabistan'ın Mekke kentinin beş kilometre dışında bulunan Mina'da hacıların geceyi geçirdikleri yüz altmış bin çadırı bulunuyor. Yüzlerce kişinin hayatını kaybettiği izdiham, hacıların şeytan taşlamak için Mina'ya gittiği sırada yaşandı.
Arafat'tan ve Müzdelife'den Mina'ya doğru hacı adayları gelirken e, Cemerat'ta şeytan taşlayan hacılar ile henüz Müzdelife'den Cemerat'a doğru gelen hacıların karşılaşması neticesinde büyük bir izdiham yaşanmış.
Yürüyerek gelen ve şeytan taşlama alanına geçen hacılar doğrudan üçüncü kata çıkarak şeytan taşlama ibadetini yapıyorlar. İzdihamın şeytan taşlama ibadetini yapan hacıların üçüncü kattaki şeytan taşlama alanından zemin kata inip Mekke'ye giden ana çıkışa ulaşmak istediği sırada yürüyen merdivenlerde meydana geldiği belirtildi. Olay yerindeki muhabirler yerel saatte sıfır dokuzda yaşanan izdiham sırasında bazı hacıların köprüden düşerek hayatını kaybettiğini bildiriyor. Suudi Arabistan Sivil Savunma Birimi Mina'da yaşanan izdiham nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısını her saat arttırdı. Yüzlerce kişinin öldüğü, yüzlerce kişinin de yaralandığı felaket sonrası olay yerinde çalışmalar sürüyor. Bölgeye sevk edilen dört bin personel iki yüz ambulansla olayda hayatını kaybedenleri ve yaralananları hastanelere taşıdı. Yaralılara ilk müdahaleyi gerçekleştiren ekipler arasında Türkiye'den giden sağlık ekipleri de yer alıyor. Ölü sayısının artmasından endişe ediliyor.
O bölgede bulunan herhangi bir hacımız e, olmamıştır. Bizim kendi talimatnamemize göre de herhangi bir hacı adayımızın o saatlerde orada olması e, yasaklanmıştır.
Diyanet İşleri Başkanlığı yetkilileri Türk hacı adaylarının durumları ile ilgili bilgi toplanması adına bölgede bir kriz masası oluşturdu. Ancak Türk hacı adaylarının bulunduğu kafileler şeytan taşlamaya gece yarısından sonra gitti. Facia ise sabah saatlerinde yaşandı. Ancak Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, özel tur şirketleriyle gelen yaklaşık on sekiz Türk hacıdan haber alınamadığını açıkladı.
on sekiz kadar iki ayrı seyahat ajantamızdan hacı adayımızın o saatlerde o bölgede olduğu, çünkü onlardan ayrılanlar var, artık biliniyor.
E, telefonlarla kendisine de kendilerine de ulaşılamadığı için e, şu anda biz e, hastanelerde gerekli tespitleri yapmakla uğraşıyoruz.
Mekke'de hac ibadetini yerine getirmek üzere iki milyondan fazla Müslüman bulunuyor. İzdihamın yaşandığı iki yüz dört numaralı sokak, hacı adaylarının Mina'da şeytan taşladığı bölgeye giden iki ana yoldan biri. İran, haçta yüzlerce kişinin hayatını kaybettiği izdiham faciasından ötürü Suudi Arabistan'ı suçladı.
Bilhassa tekerlekli sandalyeler ile e, gelenler ile e, yürüyenlerin karşılaşması neticesinde önce düşmeler, sonra da arkadan çok büyük bir izdiham olunca e, maalesef altta kalan e, hacılar olmuş.
A F P'nin haberine göre İran'ın hac organizasyonunun başındaki Said Ohadi, kazanın olduğu yerin yakınlarındaki bir yolun faciadan kısa süre önce bilinmeyen nedenlerle kapatıldığını öne sürdü. Ohadi, bu da söz konusu trajedinin yaşanmasına neden olduğu iddiasında bulundu. Haberde izdiham sırasında ilk belirlemelere göre on beş İran vatandaşının öldüğü belirtildi.
Görgü tanıklarının ifadelerine göre her şeyden önce orada ciddi bir yönetim sorunu var. Yani o insanların e, sevki idaresinden sorumlu olan e, yöneticilerin, oradaki görevlilerin e, sevki idarede e, ciddi ihmalleri olduğu anlaşılıyor.
on bir Eylül'de Kabe'de genişletme çalışmaları sırasında bir vinç şiddetli yağış ve fırtına nedeniyle hacı adaylarının üzerine düşmüş, kazada yüz yedi kişi yaşamını yitirmiş, iki yüz otuz sekiz kişi yaralanmıştı.